Benim ev izlendi.
Kim izledi?
Bir Afganlı tarafından. Üç gün öncesi, Perşembe günü iki kişi diye geldi. Hatta bir kamyonet tipi. Öbür ikisi evin etrafını izliyorlardı.
Evet arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Büyükşen olayında fark edilen yeni bir detayla daha karşınızdayım. Uğur Büyükşen Afganlıların evini gözetlediğini söylemişti. O zaman Afganlar günlerce yanlış evi gözetmediklerini nasıl anlamadı? Haberimizin detayına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Afgan uyruklu Abdülhamit Özbek için nöbetçi hakimlik son kararı vermişti. Konya'nın İsmilli mahallesinde üç yıl önce meydana gelen olayda Metin ve Necla Büyükşen'in yaşamlarına son veren kar maskeli kişinin azmettirici olarak Abdullah, başka birinin yanında çalışan olaydan hemen sonra biletini aldı. Konya'dan Ankara'ya gönderdiğini öğrenilen Afgan uyruklu Abdülhamit Özbek tutuklanmıştı. Ankara'da yakalanan ve burada Alparslan adını kullandığı belirlenen şahıs kendisinin böyle bir şey yapmadığını adliyeye girerken söylemişti. Hatırlayacağınız üzere Müge Anlı'nın yanında Uğur Büyükşen defalarca birden fazla Afgan'ın evini gözetlediğini söylemişti. İşte tam bu noktada taşlar yerine oturmuyor arkadaşlar. Bir insan günlerce yanlış evi gözetlediğini nasıl anlamaz ve içeri girip böyle bir şey yapar? Bu detaydan anlayacağınız üzere Uğur Büyükşen'in sakladığı ve bildiği çok şey var. Herkesin aklına cevaplamayı bekleyen sorular ve mantık çerçevesinde bakınca taşlar yerine oturmuyor. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Size mantıklı geliyor mu? Olması gereken bu mu? Af- Afgan zanlı sizce katil mi yoksa mazlum mu? Videomuza fikirlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.